İslam'ın şartları arasında bulunan namaz kılmak, ibadetlerin en üstü olarak kabul edilmektedir. Bu nedenle namaz hangi neden olursa olsun terk edilip zamanı geçirilmemelidir. Zaten namaz sadece evde, camide ya da mescitte kılınır diye bir kural da yoktur. İsteyen herkes namazı ortamın temiz olması şartıyla her yerde kılabilir. Fakat eğer bir Müslüman yurt dışında namaz kılıyorsa, kimi zaman kişiler namaz konusunda büyük sıkıntılar çekebiliyor. Özellikle İslamofobinin yaygın olduğu ülkelerde Müslümanlara terörist gözüyle bakılabiliyor. Bugün size geçenlerde yaşanan ve sosyal medyada birçok tepki toplayan bir olaydan bahsedeceğim. Müslüman bir adam bir gün öğle namazını evinde kılıp işe gitti. İşi erken bittiği için işten çıktı ve evine doğru harekete geçti. O sırada yolda karşısında tanıdık birkaç kişi çıktı ve onu lafa tuttu. Saatine baktığında ikindi namazının vaktinin çıkmasına dakikalar kaldığını gördü. Adam Avrupa'da yaşadığı için her yerde cami bulmak mümkün değildi. Ne yapacağını bir müddet düşündükten sonra marketlerden birine girdi ve karton olup olmadığını sordu. Kendisine verilen koliyi aldı ve dışarı çıkınca dümdüz yapıp üzerinde namaza durdu. O sırada oradan geçmekte olan Yahudi bir kadın onu gördü ve hayret etti. Namaz kıldığını gördüğü bu adam Avrupa'da olduğunu unutmuş olsa gerek diye düşündü. Biraz bekleyip onu izledikten sonra gidip adamın yakasına yapıştı ve onu tartaklamaya başladı. Namaz kılarken yanına gelen birinin itip kalkmasıyla neye uğradığını şaşıran adam bir anda şaşkına döndü. Namazını bozmamak için dirense de sonunda dayanamadı ve namazdan çıkıp yanındaki kadına baktı. Kadın, "Ne yapıyorsun sen burada?" dedi. Adam şaşkınlıkla, "İbadet ediyorum, görmüyor musun?" deyince kadın, "İbadet edecek başka yer bulamadın mı?" dedi. Bunu duyan adam çok sinirlendi ve "Seni neden ilgilendiriyor?" diye sordu. Kadın, "Burası laik bir Avrupa ülkesi. Hareketlerine dikkat et" dedi. Adam çok şaşırdı ve "Laiklik insanların ibadetlerini yerine getirmeye engel değildir. Namaz vakti çıkacak, beni bırak da namaz kılayım" dedi. Bunu duyan kadın bağıra bağıra onunla konuşmaya devam etti. Çevredeki insanlar onları anlamak için etraflarına toplandı ve kısa süre sonra Yahudi kadının Müslüman adama haksızlık yaptığı ortaya çıktı. İnsanlar Yahudi kadına tepkilerini ortaya koyup onu kınadı ve gitmesini söylediler. Müslüman adamı ise terbiyeli üslubundan ötürü tebrik ettiler. Yahudi kadın söve saya orayı terk edip yoluna giderken, "Musa aşkına, hepiniz bizim kölemizsiniz, İsrailoğulları hepinizi egemenliği altına alacak" diye bağırdı. Müslüman adam ona cevap vermekte hiç tereddüt etmedi ve "Merak etme, İslam dini hizmet ettirmek için değil, hizmet etmek için gönderildi. Senin gibi sapkınlar asla mutlak başarıyı elde edemez" dedi.
Etraftaki insanlar Müslüman adamın bu sözünü çok beğendi ve onu alkış yağmuruna tuttu. Kadın gidince adam yerine döndü ve namazını tamamladı. Namazı bitirdikten sonra arkasında onu taklit etmeye çalışan birkaç genç gördü. Gençlere ne yaptıklarını sorunca şöyle cevap verdiler. O kadının sana nasıl davrandığını gördük. Bu yüzden sana ibadetinde eşlik etmek ve yalnız olmadığını göstermek istedik. Müslüman adam buna çok duygulandı ve gözyaşları içinde onlarla kucaklaşıp memnuniyetini dile getirdi. Gençlerle biraz ayaküstü sohbet ederken birdenbire o Yahudi kadın yanında polisle birlikte geldi. Kadın Müslüman adamın kendisini taciz ettiğini ve kendisinden şikayetçi olduğunu söyledi. Adam bu iftira karşısında dona kaldı. Ne diyeceğini bilemedi. O sırada gençler söze girip adamın masum olduğunu söyleyip durumu anlattılar. Müslüman adamın şahitleri olması onun haklı olduğu gerçeğini ortaya çıkardı. Beraber karakola gittiler. Müslüman adam Yahudi kadından şikayetçi oldu. Kadın hatasını anlayıp özür dilese de ceza almaktan kurtulamadı.